Herkese selam arkadaşlar, ben Emre. BiTikAdvance serimizin üçüncü videosu olan Startup kütüphanesiyle karşınızdayım. Şimdi arkadaşlar, normalde uygulamamız açılırken bir defa çalışmasını istediğimiz kütüphanelerin initial edilebileceği bir yer olsun istiyoruz. Bu da nerede aslında yapılıyor? Genelde geliniyor bir tane application class'ı, ben buna my app diyeyim. Bir tane application class'ı yaratılıyor. Buna da application'dan türetip gelip burada eğer siz onCreate metoduna şöyle bir şey yazalım. Println'le gidip yazdıralım. My app created diyelim. Sonra gelir siz bunu manifest içerisine verirseniz bu uygulamamız ilk açıldığında, bakın ben buraya bir debug point koyayım, çalıştırayım. Evet, fark ettiyseniz şu an uygulamam açılmadı, açılmaya çalışıyor. Yani şu an aslında cold start modunda diyebiliriz. Buradan e, create'in içerisine girdi, bunu yazdırdı. Ben devam ettirdim ve uygulamam açıldı. Şimdi bir defa çağıracağım ya, bir defa oluşturacağım. Mesela burada kütüphanelerimi initial edebilirim. İsterseniz bir tane test kütüphanesi gibi bir şey yapalım. Bir tane class yazalım. İşte test lib olsun bunun adı. Bu hiçbir şey olmasın. Sadece atıyorum bir tane initial ya da ne bileyim setup metodu olsun. Bu setup'tan bazen context'e ihtiyacımız olabiliyor. Ben buradan context'i de alayım. Kullanmayacağım ama ben yine de buradan context'i almak istiyorum. Buraya geleyim. Herhangi bir değer döndürmesin. Şunu düzgün yazalım. Yanlış yazmışız. Context diyelim. Buradan println ile testlib setup done yazalım. Öylesine bir şey yazalım. Şimdi ben geldim, dedim ki bu benim uygulamam açıldığı andan itibaren ben artık bunu içeride kullanacağım bir şekilde. Buna zaten örnek olarak aslında Work Manager verilebilir ya da bazı AdMob gibi, Firebase gibi kütüphanelerin aslında biz application tarafında create ediyoruz. Şimdi bu bir yöntem. Buraya gelirim ve buradan aslında ben artık testlib'imi create ederim. Buradan da setup derim. Zaten elimde context var. Application context'te ben MyApp üzerinden erişebiliyorum. Şimdi bunu çalıştıralım. Hatta şuraya debug point koyup çalıştıralım. Evet, fark ettiyseniz bakın uygulamam açık açılmadı henüz. Ama e, test lib'im aslında setup'ı bir şekilde bitmiş oldu. Ben buradan devam ettirirsem açıldı. Artık ben içeride bu test lib'imin initial olduğundan eminim. Şimdi bunu bu şekilde yapmanın bir yolu var. Bir de gidip şöyle bir şey de yazabiliriz. Content Provider'la da biz bu işi çözebiliriz. Gelirim ben buraya. Test lib Content işte provider yazayım. Bu da çok kullanılan bir yöntem. Siz content provider'dan gelir extend alırsınız. Gelir buradan implement member derseniz burada bana her şeyi veriyor. Ee, şimdi benim elimde burada bir context olacak. Ben context diyeyim şuna. Buradaki context bana nullable geliyor. Dolayısıyla ben şöyle yapacağım. Hatta şöyle yapalım. Test lib diyelim. Setup diyelim. Context. Bakın zaten bana kızacak. Bunu wrap edelim. Context null değilse bunu yapsın. Şuradan da ben de return true diyeceğim. Geri kalanların hepsine şu an için return null yazayım. Bunları zaten kullanmayacağım. Nullable alanlara null yazabilirim. Burası benden integer istiyor. Gidip eksi bir yazayım. Burası da benden bir şey istiyor. Bir integer istiyor. Buraya da eksi bir yazayım. Şimdi siz bu gelip bu content provider'ı bu sefer manifest dosyanıza tanımlamanız gerekiyor. Gelirsiniz buraya provider yazarsınız. Şimdi bizim bu provider'ımızın name'i ne aslında? Testlib content provider. E, authorize'i vermek zorundayız. Geliriz buraya. Şuradan işte bizim application application I D'miz işte nokta, ben şunu yazacağım. Şunu vereceğim. Gelirim ben bunu exported'ını, yani dışarı bir şekilde ben bunu açmak istemiyorum. Ve bunu enabled olarak true verebilirim. Şimdi bakın ben burada content provider ile bu sefer yükleme yapacağım için ben şey yapacağım. MyApp içerisinden bunu sileceğim. Ve content provider'ımın olduğu yere geleceğim. Debug point koyalım. Gelin buraya da bir debug point koyalım. Bakın çalıştırıyorum. Fark ettiyseniz önce content provider'ım çalıştı. Bakın devam ettiriyorum. Ardından application class'ına gelip create etti. Güzel. Ne gördük aslında şu an fark olarak? Eğer ben gelir my application üzerinden create metodunun içerisinde ben bu kütüphanelerimi ya da herhangi initial edeceğim metodları yazarsam application ayağa kalktıktan sonra, yani create edildikten sonra bunlar initial olacak. Eğer content provider ile yaparsam en başta olacak. Bunların sıralamasının çok büyük önemi var bu arada. Projeleriniz büyüdükçe ya da başka kütüphaneler kullandıkça bunların farkını zaten göreceksiniz. Şimdi bu ikisinin üzerine şöyle bir şey de olabilir. Sizin kütüphaneniz başka bir kütüphaneye bağımlılığı olabilir. Yani atıyorum önce bir A kütüphanesi yüklenmeli, ardından B kütüphanesi ve C diye böyle bir sırası da olabilir. Şimdi bunların hepsi için bir content provider oluşturmak aslında bir yük oluyor. Çünkü content provider'lar birden çok olduğunda activity, activity gibi düşünebilirsiniz aslında. Biz neden single activity yapısına geçmek istiyoruz? Aslında Android komponentlerini en sağlıklı şekilde kullanmak için. Uygulamamızın açılış süresini aslında arttıracak şeyler. Biz bunun olmasını istemiyoruz. İşte tam bu sırada e, Jetpack ekibi gelmiş, demiş ki ben size bir kütüphane yayınlıyorum ve bu kütüphanenin adı da işte Android X Startup. Startup Runtime bir nokta bir bir ile şu an bizim karşımızda. Bunu sadece gelip implement ederseniz e, ardından nasıl çalıştığını göstereceğim. Buradaki fark arkadaşlar, siz buradaki e, Startup Runtime kütüphanesini kullanarak hem e, bağımlılıkları e, çok rahat bir şekilde verebiliyorsunuz. Birazdan göstereceğim. Hem de buradaki startup sadece bir tane contentprovider ile aslında çalışıyor. Siz bunların içerisine verdiğiniz, e, yarattığınız aslında initial class'lar hepsi tek contentprovider içerisinde çağrılıp e, o dizilimi kendi içerisinde yapabilecek bir e, kütüphaneye, bir özelliğe sahip. Hemen bunu gelip isterseniz kodlayalım. Şimdi ben bu e, bu şekilde kodlamıştım. Benim bir tane kütüphanem vardı. E, içeri implement ettikten sonra yapmam gereken tek şey arkadaşlar, artık benim e, initializer'larımı oluşturmak. Şimdi ben geliyorum, bir tane daha class açıyorum. Buna da diyorum ki test lib e, initializer initializer yazamadık. Initializer şöyle olsun. Bu arkadaşlar initializer initializer bakın initializer Android Startup'tan geliyor. Bunun herhangi bir dönüş değeri yok. Bakın benden diyor ki iki tane metodun var senin. Bir tanesi create, bir tanesi dependencies. Şimdi create'in içerisinde zaten bakın bana context'i veriyor. Çok güzel. Şimdi ben gelir eğer buraya yazarsam testlib işte nokta setup, zaten benden context istiyordu, verdim. Çok güzel. Contentprovider tarafında context'i garanti etmiyordu bu arada. E, aklınızda bulunsun. Dependencies şu an için benim bir kütüphane bağımlılığı yok ama ben buraya yine bir e, boş bir liste vermem gerekiyor. Birazdan bir tane bağımlılık oluştururuz ve onu da gösteririz. Şimdi bunu peki ben nasıl e, initial edeceğim? Aslında yine manifest içerisine geleceğim. Bu sefer benim provider'ım şu şekilde olacak. Provider yazacağım. Benim e, artık name'im şu olacak. Hatta ben bunu şuradan kopyala yapıştır yapmak istiyorum. Bunlar bir defa yazılacak şeyler. Hemen anlatacağım zaten. Şu şekilde arkadaşlar. Artık name'im benim initialization provider. Bu kütüphane içerisinden gelen. Authorize, yani bunun aslında yayınlayıcısı Android Startup oluyor. Exported false diyorum. Dışarı bir şekilde açılmasını istemiyorum. Ve bunu da merge true yapıyorum. Şu şekilde ben provider'ımı da kapatabilirim. Kapatamadım. Şu şekilde kapatalım. Şimdi benim yine bir tane provider'ım var. Yine dediğim gibi aslında bir tane contentprovider üzerinden bunlar çalışıyor. Artık ben bunların içerisine metadatalar ekleyerek aslında hangi kütüphanelerimin içeri gireceğini söyleyebilirim, initial edeceğini. Benim hangisi vardı? Aslında şu vardı. Testlib, testlib initializer. Şunu şuradan kopyalayayım package name'ini. Manifest'e geliyorum. Bakın testlib initializer'ı verdim. Çok güzel. Bu meta'nın içerisine şey de verebilirsiniz arkadaşlar.
Birazdan onu da göstereceğim. Bunu belki de startup, yani application oluşurken değil de e, ne bileyim sonra belki bir bir e, condition'a göre içeride initial edebilirsiniz. Onun node tarafında e, remove edebiliriz. Onları da göstereceğim. Şimdi en basitinden e, yapmamız gerekeni söylüyorum. Value'suna da arkadaşlar Android X Android X nokta start startup dersek bunun doğru çalışmasını bekliyoruz. Ben geliyorum hemen buraya iki tane debug point koyuyorum ve çalıştırıyorum. Evet, bakın önce dependencies'e giriyor. Herhangi bir bağımlılığı yok. Ardından gelip bana bunu create ediyor. Çok güzel. Şimdi gelip bunun aynısından ben bir tane daha yaratmak istiyorum. Hatta kütüphanemi önce testlib iki diye başka bir kütüphane açayım. Buna testlib iki done diyelim bu sefer. Sonra geliyorum. Testlib initializer'ımdan bir tane daha kopya oluşturuyorum. Buna da testlib iki initializer diyeceğim. Ben şunu istiyorum arkadaşlar. Testlib initializer'ım çalışsın ama bunun bir bağımlılığı olsun. Bu da test iki lib initializer'a. Yani önce gelsin dependency'de baksın. Aa diyor, testlib, testlib iki aslında initialize edilmesi lazım. Ardından burası. Hemen gelip bakalım istediğimiz gibi çalışıyor mu? Debug pointlerimi koydum. Çalıştırıyorum. Evet, bakıyorum. Önce bakın testlib ikiye girdi. Çünkü e, testlib'in dependency'si var testlib ikiye. O yüzden testlib iki önce oluşuyor. Ardından gelip testlib oluşuyor ve ardından uygulamam açılıyor. Çok güzel. Şimdi bağımlılıkları da görmüş olduk. Harika oldu. Şimdi fark ettiyseniz arkadaşlar ben buraya aslında testlib iki initializer'ı çağırmadım. Çünkü e, testlib iki initializer'ım zaten testlib'e bağlı olduğu için direkt çalıştı. Ama eğer siz burada bir bağımlılığınız yoksa, yani ben buradaki gelir bağımlılığı kaldırırsam ve testlib iki initializer'a gelip bir daha e, bir debug point koyup çalıştıralım. Bu sefer çalışmadığını göreceksiniz. Çünkü onu manifeste ben bir şekilde tanımlamadım. Bakın testlib ikiye hiçbir şekilde girmedi. Eğer bu kütüphaneler, bu initializer'lar daha doğrusu birbirlerinden bağımsızsa siz bunları metadata'ya olarak eklemeniz gerekiyor. Ben şimdi gelir bakın bunu ekledim. Şimdi çalıştırırsam bakın testlib ikinin bu sefer create edildiğini göreceksiniz. Create'ine düştüğünü göreceksiniz. Çok güzel. Yani birbirine bağımlı olan kütüphanelerde e, en bağımlı olanı siz manifeste tanımlarsanız diğerleri otomatik olarak initial edilir. Bu güzel bilgi aklınızda kalsın. Eğer birbirine bağımlılığı yoksa siz bu initializer'ları tek tek eklemeye devam etmelisiniz. Şimdi bunun dışında şöyle bir şey daha göstermek istiyorum ben. Mesela benim e, testlib ikim Bir şekilde ben app'in içine girdikten sonra e, ben initial edilmesini istiyorum. E, mesela backend'den bir şey gelecek, bir e, data gelecek ve bu dataya göre ben belki de kütüphanemi değiştireceğim. Şimdi ben bunu startup içerisinde e, direkt olarak oluşturmasını istemiyorum. Yani uygulamam açılırken direkt ben bunun oluşmasını istemiyorum. Şunu şöyle engelleyebiliriz. Tools node'a gelip eğer remove yazarsanız bu sefer bakın TestLab iki initializer'ın içine girip tekrar ben buraya bir debug point koyup çalıştırırsam bu sefer buraya girmediğini göreceksiniz. Bakın, uygulamam açıldı ve buraya girmedi. Şimdi gelin şöyle bir şey yapalım. Main activity içerisinde ben bir tane buton koyayım. Bu butona tıklayayım. Şunu buton yapalım. Sonra gelip butonu hemen bulalım şuradan. Find view by I D'den bulalım. Eski yöntem. <laughs> R I D neydi bunun adı? I D verelim. My button diyelim. My button nokta işte set on click listener var burada. Şimdi bir şekilde şimdi ben bunun butona tıkladığım anasında initial edilmesini istiyorsam yine e, burada App Startup bana şey diyor: Sen bunu illa manifeste direkt olarak e, initial etmek istemeyebilirsin. Kendi özel durumlarına göre de yapabilirsin. Buna da geliyorum. App initializer nokta get instance context'i vermek durumundayım. Context'e this verebilirim. Zaten activity içerisindeyim. Şimdi initialize component diyeceğim ve benim burada component'imi vermem gerekiyor. Bu da aslında neydi? Testlib iki nokta initializer'ım class nokta java dersem şimdi gelip arkadaşlar ben bunu e, debug'la çalıştırayım. Geldim. Bakın, ben şimdi geleceğim. Butonuma tıklayacağım. Bakın, butonuma tıklar tıklamaz artık burasının çalıştığını gördüm. Dolayısıyla aslında bu startup kütüphanesi bizlere çok güzel şeyler sağlıyor. Birincisi, bir tane contentprovider ile bir sürü initializer oluşturabiliyorum. İkincisi, bunları ben e, dependency olarak belli sıralara göre dizebiliyorum. İstersem gelir bunları burada eklerim ama e, en başta oluşmasını istemiyorsam remove, remove derim. Tool node'dan remove derim. Bu arada gelir bunu eğer siz provider'ın en başına koyar, merge değil de remove dersem arkadaşlar, bu sefer buradaki hiçbir tane kütüphanenin aslında initial edilmediğini göreceğiz. Ee, bunu gider tek başımıza içeride manuel olarak yapabiliriz. Aklımızda bulunsun. Bu gibi özelliklerin hepsi hem bizim uygulamamızın açılış süresini kısaltacak hem de e, My Application içerisinde gelip bir sürü burada e, kod yazmamızı aslında engelleyecek. Şimdi bu sadece peki kütüphaneler için mi var? Aslında sadece kütüphaneler için yok. Buna e, çok güzel bir örnek vermek istiyorum. Yakın zamanda yaptığım bir örnek zaten. Mesela arkadaşlar, notification channel'larımız e, biliyorsunuz bir defa create edilir. Siz istediğiniz kadar create edin. Eğer aynı I D ile aynı şeyle veriyorsanız arka planda sadece bir defa create edilir. E şimdi benim channel'larım en başta oluşmalı.
E ben gider bunu application tarafında işte gelir bir tane belki helper bir şeyler yazarım. E, buraya gelir derim ki işte create notification channels diye bir tane metot yazarım ve buradan aslında ben bunu yapabilirim. Yazarsam atıyorum ben burada geldim. Hepsini, bütün create channel'larımı burada yaptım. Fakat ben bunu neden e, application tarafında e, bir class yaratıp ya da bir kod yazıp bunu karmaşıklaştırayım? Giderim arkadaşlar, bunun aynısını bu sefer bir tane daha initializer oluştururum. İşte atıyorum notif channel initializer. Hemen bir tane sallayalım. Gelir bunu yine initializer'dan ben extend edersem initializer'dan gider extend ederim. Herhangi bir dönüş tipi yok. Zaten elimde context olduğu için ben istediğim her şeye erişebileceğim. Sonra gelirim buraya manifeste bunu da eklerim. Oldu bitti. Projeniz büyüdükçe kodlar artacak ve application tarafında kodların artması aslında sizin uygulamanızın açılış süresini çok etkileyecek. Biz zaten bunları uygulama henüz açılmaya başlamadan önce create ettiğimiz için aslında kullanıcı bunu hissetmiyor. Bu startup kütüphanesiyle aslında application tarafındaki kodlarımızı parçalayabiliyoruz, yönetebiliyoruz, bölebiliyoruz fark ettiyseniz. Startup kütüphanesinde bugün anlatacaklarım bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.